Evet, İstanbul'a beklenen kar geldi. Şimdi küçük bir İstanbul turu yapıyoruz. Zaman zaman tipiye dönüşüyor. Bu da benim kedim ya. Her videoda beni yakalıyor. Oğlum. Dur şimdi karda ıslanma sen aslanım. Geleceğim ben. Evet. Evet. Şu an bu yokuştan arabanın çıkması imkansız oluyor bu mevsimde. Şöyle bakalım. Aslında videonun başlığı ve konusu karda kuşlara ekmek bırakmaktı. Evdeki bayat ekmekleri bıraktım ama videoya çekmedim. Bunu söylememin sebebi yani evinizde bayat ekmek varsa kuşlara koyun. Mutlaka yerler. Evet. Diğer videolarımda daha manzaralı yerler var. Şu an sokak aralarını çekmeyi tercih ediyorum. Buradan da ne güzel kayılır ama. Karda kaymanın yaşı yoktur.